Günaydın arkadaşlar. Elimde çayım, size video çekeyim dedim. Geçen aldığım bitkilerimi geçenki videomda görmüşsünüzdür. Onları diktim arkadaşlar. Çayımı da elime aldım. Onları izliyorum şu an. Diğerleri balkonda. Bakın bu kamelya bitkimi bu saksıma diktim. Bu arkadaşlarının, kardeşlerinin yanına yerleştirdim. İnşallah mutlu bir şekilde büyür arkadaşlar. Arkadaşlar ben buna geçen videomda kalatya çiçeği demiştim sanırım. Ama değil, melek kanadı bunun ismi. Öyleymiş. Sonradan öğrendim. Daha önce yetiştirmediğim için bilmiyorum. Tabii ben bitki uzmanı değilim arkadaşlar. Böyle aldıkça, araştırdıkça öğreniyorum. Bakımını, isimlerini. Bakın Rex begonyama çok güzel olmaya başladı. Burayı sevdi çok şükür. Arkadaşlar bakın Madagaskar Yaseminimi sanırım iki boy büyüklüğünde bir saksıya değiştirdim. Aslında değiştirilmemesi gerekiyor dediler ama ben yine değiştirdim. Çünkü hormon bezi vardı içinde. Onu almak istedim. Bu da kamelya bitkimin yavrusuydu. Bunu da yedeklemek için ayırdım dikerken. Ayrı bir saksıya diktim. Yedeklemek amacıyla. Burada da bol ışık alan, sabah güneşi alan yere konumlandırdım. Şimdi mavişimi göstereyim size. Maviş güneşi sevmiyor, bol ışığı seviyor. Onun için bu rafımın altına böyle astım. Bakın nasıl güzel oldu. Saksısı ve çiçekleri aynı renk. Çürümüş, eskimiş bu yapraklarını da budadım ama yine de var. Onları da alırım sonra. Bu kızımı da buraya astım böyle.
Arkadaşlar bakın, mandavillamın beyaz olanını bu küpelimin saksısına şu an böyle taktım askısını. Çünkü tavanda eşime yeri açtırmam lazım matkapla. Diğerini de buraya astım. Kırmızı mandavillamı. Şöyle onu da sardunyanın saksısına taktım. Toprağı da arkadaşlar evet bayağı kurumuş. Diğer iki tane mandavillamı ölmüştü biliyorsunuz. Onları çok suluyordum. Bunu artık biraz deneyim sahibi oldum tabii. Sulamıyorum artık. Kuruyana kadar toprağı sulamayacağım. Bu cam güzeli de arkadaşlar çok su istemiyormuş. Bunu da yaşayarak öğrendim. Bakın bunu da toprağını haftada bir kere suluyorum. Bakıyorum dibine kadar kuruduysa toprağı ondan sonra suluyorum. Gayet mutlular. Daha önce iki tane almıştım bu cam güzelinden. Demek ki çok sulamayla kaybettim onları da. Geçen aldığım bu da sardunyam. Çiçeği vardı üzerinde ama onu kestim. Çünkü saksısı ve yeri yeni olduğu için çiçeğim hani ortama daha iyi odaklansın, yeni yeni sürgünler versin, ondan sonra tekrar çiçek açar. Önemli olan çiçeğimin kökleri ve yapraklarının gövdesinin sağlam olması. Kızımı da buraya aldım. Fazla güneş görmüyordu askıda. Bakın arkadaşlar. Aa, bu böceklenmiş. Evet bakın. Hem de çok kötü böceklenmiş. İlk defa bir çiçeğim böyle böceklendi. Şundan uzaklaştıralım şöyle. Güneş gittikten sonra onu da ilaçlamasını yapacağım. Arkadaşlar bu ortanca da sanırım dışarı istiyor. Şöyle neşeli neşeli yaprak açmıyor. Yaprakları da bakın yenileri kurumaya başladı. Sanırım bol esinti, çok havadar bir yeri seviyor. Bakın güzel kızım tekrar açmaya başladı. Bu güzel kızım da çiçeklenmeyi durdurdu.
Aa, arkadaşlar bu da böceklenmiş. Gardenyam. Evet. Oo. Bunların hepsini ilaçlamam lazım. Kontrol etmiyordum çoktandır. Zaten bu gardenya böceklenmeye çok müsait bir bitki. Kalonşo gibi. Benim bu balkonumdaki tüm çiçeklerimi ilaçlamam lazım. Güzel kızıma bakın arkadaşlar. Renklerin güzelliğine bakar mısınız? Bu kızlarımın da çiçeklerini inşallah görürüz hep beraber. Çok merak ediyorum. Bazı videolarda görüyorum maşallah salkım salkım çiçekleri oluşmuş. Darısı benim güzel kızlarımın başına inşallah. Bu kızım çiçeklenmesi hiç bitmiyor arkadaşlar maşallah. Bu arada bir duruyor, bekliyor, bekliyor, sonra çiçek açıyor. Bu sanırım yerli. Dikenlerinden de belli zaten. Ama bu kızım ve bu ithal dikenler tacı. Bu kızım da dinlenmeye geçti. Çiçekleri azaldı. Bu kızımı da geçen almıştım. Sanırım yerini beğenmedi. Ya da ha evet bakın çiçek geliyor. Ay çok şükür. Arkadaşlar bunun aynısını, kırmızısını kaybettiğim için kayıplardan korkuyoruz biz çiçek severler. Şundan kelle almıştım ama şu an olacak mı bilmiyorum arkadaşlar. Yavru verecek inşallah. Formatını kaybetmişti çünkü. Bakın. Bundan da kelle almıştım. Bakın yavru vermiş. Çok şükür. Bunlar Echeveria türleri.
Bakın arkadaşlar, boş alanları nasıl değerlendiriyoruz. Bu da bayağı uzadı maşallah. Yavruları çok güzel ve sağlıklı büyüyor. Yer olmadığı için bu kızımı da bu saksının üzerine böyle astım arkadaşlar. Alanım fazla büyük olmadığı için çok sıkış sıkış oldu ama olsun, yine de mutluyum ben, bakın. Biraz önce burada çay içiyordum ben ama çok sıcak olduğu için içemedim. 2 saat sonra burası gölge olur ve burada kahve çay keyfi devam eder. Şu kırmızının güzelliğine bakın. Bangkoklum arkadaşlar içerideydi. Size şöyle göstereyim. Hiç mutlu değildi. Formatı bozuluyordu. Böyle içeride hiç iyi değil. Dışarı alınca gayet güzel olmaya başladılar. Şu dam koruğum da öyle. Yine çiçeğim de bakın. Şu askılı şu demirin altına asıverdim. Arkadaşlar şu köşede benim semperim var ama gözükmüyor. O kadar saksı dolmuş ki onu bir gün çıkarttığım zaman size göstereceğim inşallah. Üzeri binlerce desem herhalde yalan olmaz, yüzlerce yavru var. Arkadaşlar her gün ben böyle çiçeklerimi gezinti yapıyorum. Tek tek hepsine bakıyorum. Ama bu iki çiçeğimin nasıl böceklenmesini görmedim, anlamadım. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sevgiler.